Merhaba, programa hoş geldiniz. Size bir soruyla başlasam bugün. Türkiye'deki en çok konuştuğunuz siyasi olarak sorun nedir desem ne dersiniz? Kendi aranızda, arkadaşlarınızdan, evde, hocalarınızdan, şurada, burada ne, ne konuşuyorsunuz desem? En karmaşık olanı demokrasi mi? Pek inanmıyorum. Çünkü hiç yaşamadığımız bir şeyi çok fazla konuşmuyoruz. Yaşamadığımız bir şeyi bir parça var zannediyoruz. O yüzden Türkiye'de hiç faşizme geçiş yaptığımızı anlatamıyoruz biz insanlara. Çünkü demokrasiyi yaşamamış, yaşamayan insan faşizmin ne olduğunu tam olarak anla, anlayamıyor. Biz anlatamıyoruz. İşkencenin, öldürmenin, idam etmenin, katliamın ne kadarı faşizm, ne kadarı ırkçılık, ne kadarı şeriat, ne kadarı dincilik yok, anlatamıyoruz. Çünkü normal bir Avrupa ülkesi gibi demokrasi yaşamamışız. O yüzden ben de dedim mesela Kürt meselesini. Tabii bunu e, tartışmak lazım. Tartışırken de bir takım insanlara ben diyorum ki teşekkür etmemiz lazım. Diyeceksiniz ki nereden çıktı bu sözcük? Teşekkür etmek. Daha Cumhuriyet'in kuruluşundan başlayalım. bin yetmiş birlere gitmeyeyim. Ben Cumhuriyet çocuğuyum, öyle diyorlar ya. Yani Cumhuriyet döneminde doğmuşum, Cumhuriyet çocuğuyum. İşte Cumhuriyet'ten başlayalım. Atatürk döneminde başlıyor bu. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'ndan yirmi dört Anayasası'na geçişle. yirmi bir Anayasası'na teşekkür ederken yirmi dört Anayasası'nda işler biraz değişiyor. Yani düşünün, Türkiye'nin iki önemli kurucu ismi, birisi Kürt İsmet İnönü, birisi Selanik'ten gelen Mustafa Kemal Atatürk. Sonra bin dokuz yüz otuz dörtlere otuz beşlere doğru gelirken işte Dersim. Dersim'de bir takım şeyler oluyor. Dersim'in bir kısmı Zazalar, bir kısmı Kırmançı Kürtleri. İki, yani Kürtler ama dilleri farklı. İsmet İnönü orayı bir, bir böyle bir takım e, eylemlerle çözmeye çalışıyor. Nedir o eylemler? Kürtleri asimile etmeye çalışıyor esasında. Yavaş bir geçişle, öyle bir noktayla. Atatürk bunu yeterli bulmuyor otuz sekizlere doğru, otuz yedilere doğru. Sonra e, yapamayınca o geçiş e, dönemini, e, yani katliama hayır deyince Celal Bayar diyor ki ben yaparım diyor. Şimdi Celal Bayar'la beraber otuz sekiz katliamı oluyor ve biz şimdi burada İsmet İnönü'ye teşekkür mü etmeliyiz onu bilemiyorum. Çünkü İsmet İnönü'nün o asimile olayı da antidemokratik bir olay olduğu için ve asimilede de bir takım insanların öldürüldüğünü bildiğimiz için onu bilemiyoruz. Şimdi aynı Dersimliler daha sonra Atatürk'ün partisi C H P'ye devamlı oy vererek C H P'yi hep birinci parti olarak çıkartıyorlar.
O mücadele eden Dersimlere mi teşekkür etmeliyiz yoksa C H P'yi Türkiye'nin daha solda bir partisi diye hep birinci parti yaptığın için mi teşekkür etmeliyiz? Burada işte hep bir karmaşa var. Sonra işte Atatürk döneminden sonra Menderes dönemi başlıyor. Daha doğrusu Celal Bayar Cumhurbaşkanlığında başlıyor. Onlar da kendi aralarında Kürt sorununu çözmeye çalışıyorlar. Nasıl çözmeye çalışıyorlar? Bir sohbet sırasında önemli bir sohbet olacak ki Celal Bayar diyor ki Taksim Meydanı'nda bin tane Kürdü sallandıralım, bu olayı çözeriz diyor. Menderes karşı çıkıyor. Hayır diyor. ellişer ellişer hapse alın. ellişer ellişerler derken şunu söylüyor. Önce bir elli kişiyi içeri alalım. elli Kürdü. Olmazsa diyor bir elli daha alırız. Şimdi bin kişinin idamı yerine elli kişiyi hapse atmak daha demokratik geliyor insanlara. Bundan dolayı teşekkür etmemiz lazım. Fakat elliyi bulamıyorlar. kırk dokuzlar tutuklanması başlıyor işte. kırk dokuzda kalıyor, elli, elli yok. Yani bırakın ikinci elli, elliyi bulamıyorlar. Neden bulamıyorlar bilemiyorum. Halbuki böyle durumlarda derin devlet çok marifetlidir. Bir ellinciyi mutlaka uydurur ve koyar oraya. Olmuyor ama. Ne ilginç değil mi? Sonra kimler geliyor işte? Yani bundan dolayı Menderes'e büyük bir olasılıkla teşekkür edenler var. Bu dönemlerde çocuk olduğum için ben kendisine teşekkür edemedim tabii. Tabii Menderes asılıyor, Bayar yaşından dolayı kalıyor. Sonra demokrasi konuşmaları yapıyor. Demokrasi konuşmaları yaptığı için Celal Bayar'a teşekkür ediyor insanlar. Sonra Demirel geliyor mesela, değil mi? Demirel diyor ki bir yerden sonra burasına geliyor. Diyor ki Kürt realitesi vardır ama Kürt sorunu yoktur diyor. O zamana kadar kimse Kürt realitesinden bahsetmemiş. Bundan dolayı Demirel'e teşekkür ediyoruz. İnsanlar öyle yapıyor. Çomazsa bunu söyledi. Arkası gelir diyoruz. Demirel demokrasiye geçiş yapıyor Kürt realitesinin olduğunu. Eskiden Kürt denmiyordu, Türk deniyordu diyor. Bu kim tarafından iyice açıkça söyleniyor? Kenan Evren, on iki Eylül'ün başı Kenan Evren tarafından. Turgut Sunalp'in yazdığı o kara kaplı deftere, kitaba ya da dağ Kürtleri karda yürürken kart kurt sesi çıkartırdı, onlara Kürt denirdi diye bir saçmalıkla Kenan Evren diyor ki Turgut Özal'a eyalet sistemine geçelim diyor. Turgut Özal hükümeti kabul etmedi diyor. Şimdi bunu söylediği için Kenan Evren'e teşekkür etmek lazım. Kenan Evren'in karısı da Sakine Hanım Dersim Kürtlerinden, Dersim kızlarından. Kenan Evren darbeyle iktidarın en başına geçtiğinde Çankaya Köşkü'ne çıkmıyor Sakine Evren. Burayı hakkıyla almadın, darbeyle aldın diyor.
Zaten rahatsız, Çankaya Köşkü'ne çıkmadan yaşama veda ediyor. Kenan Evren anılarında Sakine Hanım anlatırken uzmanlar anlıyor ki Sakine Hanım aynı zamanda Alevi. Aynı Kemal Kılıçdaroğlu gibi Dersim Alevisi ve Kürdü. Ve aldığı tavırdan dolayı kendisine teşekkür etmemiz lazımken, eyalet kurmamız lazım dediği için kendisine teşekkür etmemiz lazımken ne kadar çok Kürt öldürdüğünü, Diyarbakır cezaevinde yaptırılan işkencelere ses çıkartmadığını, alkışladığını, göz yumduğunu biliyoruz Kenan Evren'in. Türkiye'nin Kürt sorunu böyle bir sorun. Aynı insanlara teşekkür ederken arkasından nasıl davranacağımızı bilemiyoruz. Demirel Kürt realitesi vardır derken Tansu Çiller başbakan oluyor kendisi Cumhurbaşkanı olduğunda efendim Kürt okulları açalım mı? Aman ha diyor. Kürt realitesi vardır ama Kürt'ün dil sorunu yoktur diyor. Realiteden dolayı teşekkür ettiğimiz adam, teşekkür ettiğimiz adam böyle bir sorun yoktur diyor. Sonradan kendisi tam yetkili olmadığında ha böyle bir sorun da vardır diyor. Tansu Çiller Kürt okulları açalım dediğinde o derinleştirilmiş devlet sen ne yapıyorsun diyor. Kadını en fazla faili meçhul katliamının başbakanı yapıyor. Oysa ilk başta ya kadın geldi feminist midir acaba sosyalist midir şu mudur bu mudur habara gulu gulu falan filan derken en büyük katliamı yapıyor. O dönemin ikinci İçişleri Bakanı Meral Akşener bugün bir ittifak içerisinde ve Kürt ve Alevi olduğu için başka hiçbir gerekçe ileri süremeden Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı çıkarken şimdi birdenbire e olsun madem çünkü yanında iki tane milliyetçi ve dindar belediye başkanını koyduk diyor. Şimdi o dindar ve milliyetçi yanına koyduğumuz için seçilebilecek Kemal Kılıçdaroğlu'na, Kürt ve Alevi Kemal Kılıçdaroğlu'na izin verdiği için biz Meral Akşener'e teşekkür ediyoruz. Turgut Özal eyalet sistemine karşı çıkıyor Kenan Evren söylediğinde. Kenan Evren'e teşekkür ederken tam da darbenin başbakan yardımcısı diyoruz. Oysa itiraz nedeni kendisinin partisi yok o dönemde. Kendisi partisi, partisini kurduktan sonra hemen Kürt meselesi diye bir mesele vardır. Bu sorunu çözeceğiz diyor. Bazı arkadaşları Barzani ile görüştürtüyor. Talabani ile az görüşse de Barzani ile görüşüyor. O insanlara biz o dönemde teşekkür ediyoruz. Sorun çözülemeyince Turgut Özal öldükten sonra sorun ortadan kalkıyor. O insanlar da bu bir devlet göreviydi gibi bir durumda ortadan kalkıyor. Bir daha konuşmuyorlar. Program yapalım mı? Şimdi zamanı değil lan geçiştiriyorlar. Ama şimdi Kılıçdaroğlu'nla beraber kurulacak iktidarda Kürt meselesi tekrar masaya yatırılacak gibi gözüküyor. Çünkü Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığında başbakan olan Ahmet Davutoğlu bombalar patladıkça oyumuz artıyor diyor. Şimdi Kürt meselesi diyor. Şimdi teşekkür ediyoruz kendisine o dönem kızarken. Anladınız mı teşekkür etmenin nasıl bir şey olduğunu? Çözebiliyor musunuz? Hayır, çözemiyorsunuz. Çünkü tam çözüm noktasına geldiğinde teşekkür ikiye bölünüyor. Teşek, tezeyin herhalde şive değişikliği olarak kalıyor da bu. Tam mesele Kürt realitesi, gerçekliği. Burada kalıyor. Buradan tam bir teşekkür olayı çıkıyor ortaya. Çözemediğiniz, çözemeyeceğiniz. Devletin izin verdiği kadar Kürt olmak varken. Devletin izin verdiği kadar Kürt olunca herkese teşekkür edebiliyorsunuz. Çünkü herkes konuşuyor. Mesela televizyon açıyorsunuz. Devlet kanalının bir kanalını daha açıyorsunuz. Kürt televizyonu. Aynı gün, yani bugün bir Kürt gazetesi yasaklanıyor. Hakkında soruşturma açılıyor. Yazı İşleri Müdürü zaten hapse atılmış. Orada mektuplaşmaları, söyleşileri hakkında soruşturma açılıyor. Kürt televizyonunu açtığı için Erdoğan'a teşekkür mü etmeliyiz? Ya da bu aynı dönemde yasaklanan bir Kürt gazetesinden dolayı ne etmeliyiz onu bilemiyorum. Bu, bu sorun ne zaman nasıl çözülecek onu da bilemiyorum. Şimdi devletin izin verdiği ölçüde işte yedi Haziran seçimlerinde seksen milletvekili çıkınca belli ki devlet elliye falan fit olmuş işte. otuz beş bağımsız çıkartıyorlardı. Bu diyelim ki kırk oldu, kırk beş oldu. Eyvallah. Ama seksen, bir dakika ya, bunlar Milli Güvenlik Kurulu'na bakan gönderirler kardeşim deyip bombalamalar başlayınca, Kürtler öldükçe diyemese de bombalar patladıkça oylarımız artıyor diyen adam şu anda o dönemin Kürt politikasını kapatanlara karşı muhafazakar Kürtlerden oy almak için her türlü numarayı, dümeni çeviriyor, konuşmayı yapıyor. Ve birdenbire işte Özal'la beraber Kürt meselesini çözmek isteyen arkadaşlar tekrar birdenbire piyasaya çıkıyorlar. Onlar Kürt meselesini çözecekler. Ve biz onlara tekrar teşekkür edeceğiz. Geçmişte etmiştik kendilerine teşekkürlerimizi bildirmiştik. Çözemediler. Yani o onların suçu değil. Onlar politikacı değil. Politika yaparlar ama politikacı değiller onlar. Onlar gerektiğinde ihtiyaç halinde, yangında ilk kurtarılacak ya da ihtiyaç halinde ilk kullanılacak olarak belli bir yerde dururlar. O dönemde kullanılırlar ve biz onlara teşekkür ederiz. Tabii mesela seçime gireceğiz. Kürtlerle beraber seçime katılmak istemeyen sosyalist partiler var. Onlara da teşekkür ediyoruz çünkü sosyalist milletvekili sayısını yükselteceklerine inanıyorlar. Biz onlara teşekkür ederken onlar da Kürtlere teşekkür ediyor. Çünkü Kürtlerin oyuyla olursa o sosyalist milletvekillerini çıkartacaklar. Beraber olmak için teşekkür edemediklerini ama kendilerinin var olması için teşekkür ettikleri bir kesimin oyunu kullanıyorlar ve ben bunları söylediğim için herkes bana ateş püskürüyor. Ama oradaki bazı arkadaşlar, adaylar, canım işte yani Kürt Partisi'nin birlikte oylarını alalım ama yani o kadar da kalsın. Onlara bu konuda teşekkür edelim. Faydalanalım diyemiyorlar. O, o olmuyor. O demokrasiye aykırı. Belki biz öyle zannettiğimiz için yanılıyoruz. Hep ortada bir mesele var. Çözülse bir sürü sorunun çözülmesi için başlangıç olacak. Ama biz onun için hep bir takım insanlara, aydınlara, siyasetçilere, birilerine teşekkür ediyoruz. Bu bugüne kadar yaptığım kendime göre en gerçekçi program oldu gibi geliyor. O yüzden sonuna kadar izleyen olursa bu programı yayabildiğiniz kadar yayın istiyorum. Sonunda bana teşekkür edersiniz. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Programı sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ederim.